Şimdi bir hadis-i şerif okuyacağım. Bu hadis-i şerif Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Recep ayı girdikten itibaren yapmış olduğu bir dua. Ancak yani hiçbir şey olmasa, üç aylarla alakalı hiçbir bilgimiz olmasa bu hadis yeter bize. O üç ayların ne kadar kıymetli olduğunu, ne kadar değerli olduğunu bu hadis-i şerif bizlere ifade ediyor. Sizlerin de mana olarak bildiğiniz bir hadis-i şerif. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mübarek üç ayların ilk ayı Recep ayı girdiği zaman Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve belliğna Ramazan. Allah'ım Recep ve Şaban ayını bizlere mübarek kıl ve bizleri Ramazan-ı Şerif'e ulaştır. Amin. Şimdi dua ne kadar güzel. Şimdi bu duada çok muhteşem özellikler var. Yani bu mübarek Recep ve Şaban ayından istifade etmemizi, yani Allah'tan dua ile destek istiyoruz. Yani bu dua vesilesiyle adeta Efendimiz gaflette olma, uyanık ol, aklını çalıştır. Bu mübarek aylar adeta bir harman ayıdır. Burada ne kadar fazla sevap, ibadet, taat, böyle tesbihat, zikir, Allah'ın razı olduğu işler yaparsa çok mutlu olursun. Şimdi burada önemli bir husus daha var. O da nedir? <clears throat> Efendimiz bir hedef belirliyor. Yani bize bir hedef belirlemeyi göstermiş olur. Nedir o? Ve belliğna Ramazan. Ya Rabbi bizleri Ramazan'a uğraştır. Şimdi Ramazan'ı bir hedef olarak koyduk. Şimdi Ramazan Kur'an'ın inmiş olduğu bir ay ve ondan önce de böyle 2 ay öncesinden de Ramazan'a bir hazırlık yapıyoruz. Hedefimiz Ramazan, ona ulaşmak istiyoruz. Dolayısıyla hedefimiz Kur'an'dır, hedefimiz Ramazan'dır, hedefimiz Ramazan'daki bereketler, sevaplar, feyizlerdir. Dolayısıyla her zaman sevaplı işlere bir hedefimiz olması lazım. Her zaman Allah'ın razı olduğu işlere böyle bir hedefimiz olması lazım. Bu hedef kişiyi canlı kılar. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ım Recep ve Şaban ayını bizlere mübarek kıl ve bizleri Ramazan-ı Şerif'e ulaştır buyurmuşlardır. Bu duayı da inşallah bizler de dilimizin döndüğü kadar mübarek 3 aylar içerisinde devamlı söylemeye gayret edelim. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi bu mübarek ayların feyzinden, bereketinden en güzel bir şekilde istifade eden kullarından eylesin. Ve Rabbimiz cümlemizi sıhhat, afiyetle ve sevdiklerimizle birlikte Ramazan-ı Şerif'e ulaşan kullarından eylesin. Bir ayrıntı daha da var bu duada. Çok muhteşem bir özellik. Efendimiz 3 aylar girince şöyle dua etmedi. Allah'ım Recep ve Şaban'ı bana mübarek kıl. Beni Ramazan'a ulaştır demedi. Ne dedi? Bize mübarek kıl.
Bizi Ramazan'a ulaştır. Yani birliği görüyoruz değil mi? Yani Efendimiz cemaat olmayı, kardeşliği, birlikte sevaplara ulaşmayı, birlikte cennet yoluna koyulmayı, orada duasında da bize hiçbir zaman egoistçe davranmamamızı ve dualarımızda dahi bütün Müslüman kardeşlerimizi düşünmemizi istiyor ve duasıyla da bizlere böyle örnek olmuş oluyor. Rabbimiz Celle Celaluhu ömrümüzün sonuna kadar İslam kardeşliğine sımsıkı sarılan kullarından eylesin.